Berlin Duvarı'nın kalıntıları yavaş yavaş doğaya yeniliyor. Bu yol boyunca bisikletlerle Berlin Duvarı'nın izlerini sürmek mümkün. Ancak bu izleri bulmak için çok dikkatli olmak gerekiyor. Bu gözetleme kulesi bir binanın bahçesinin sınırları içinde kalmış. Duvarın eski güzergahı kaldırım taşlarıyla işaretlenmiş. Berlin'de sınır koruması sadece Berlin Duvarı'yla sağlanmıyordu. Berlin Yeraltı Dünyası Derneği'nden Dietmar Arnold, metro, kanalizasyon veya kazılan tüneller yoluyla yer altından kaçışları engellemek için de büyük çaba harcandığına işaret ediyor. Düzenledikleri kaçış tüneli turlarına şimdiye kadar 200 binden fazla turist katılmış.
Grenzbetrieb dort, denn die konnten
Man muss sich einfach überlegen, was zwingt Menschen dazu, unter Lebensgefahr, muss man ja einfach mal so sagen, so über 100 Meter lange Tunnel zu graben, man weiß nicht, ob die Dinger einstürzen, wäre ja alles möglich gewesen oder man aussteigen und landet im Hinterhalt der Stasi, da hat es ja auch Tote gegeben.
Bir insanı hangi şartlar ölüm tehlikesine rağmen 100 metrelik bir tünel kazmaya iter diye durup düşünmek lazım. Tünel çökebilir ya da ucu yanlışlıkla sizi Doğu Almanya İstihbarat Teşkilatı'na çıkarabilir. Birçok insan bu uğurda öldü. İnsanın böylesi tehlikeli bir yolculuğa çıkmayı kabullendiği düşünüldüğünde bunun nasıl önemli bir yapı olduğu daha iyi anlaşılıyor.
Und was zwingt Menschen dazu, trotzdem so ein Wagnis auf sich zu nehmen? Da weiß man einfach, was das für ein was grausam gewesen ist.
Gezinin sonunda ziyaretçiler tüneli inşa edenlerle birebir tanışma şansına da sahip oluyor. Hasso Herschel ilk tünelini arkadaşlarıyla birlikte 1961 yılında batıdan doğuya doğru kazdı. Herschel ve 8 arkadaşı 145 metre uzunluğundaki bu tüneli kazmak için tam 5 ay uğraştı. Üstelik Doğu Alman sınır muhafızlarının duymaması için çıt çıkarmadan. Doğu Almanya'da kaçışa yardım ve yataklık edenler yakalandıkları takdirde yıllar süren hapis cezalarına çarptırılıyordu. Tünelin kazım aşaması bir film ekibi tarafından kayda alındı. Kazdıkları tünelden 29 kişi özgürlüğe kavuştu.
Wir haben uns das gegenseitig versprochen.
Birbirimize söz vermiştik.
Mir hat einer geholfen, der mir den Schweizer Pass besorgt hat.
Bana biri İsviçre pasaportu çıkartarak yardım etmişti.
Ich hatte es meiner Schwester versprochen und Freunden.
Ben de kız kardeşime ve arkadaşlarıma söz vermiştim.
Das war der zweite Grund, dass man ein Versprechen hält.
Bu sözü tutmak önemli bir nedendi.
Und der dritte war auch der Triumph.
Bir diğer nedense başarma arzusu.
Inzwischen waren ja schon Leute gestorben.
Birçok insan bu uğurda hayatını kaybetmişti.
Ich meine, das darf man nicht vergessen.
Dünya üzerinde sürekli olarak duvarlardan bahsediliyor.
Es wird immer von vielen Mauern in der Welt gesprochen, aber es hat nie eine gegeben, die gegen das eigene Volk gerichtet war.
Berlin Duvarı kendi halkına karşı inşa edilen tek duvardı.
Bu mahzen Hasso Herschel'in kazdığı ilk tünelin girişine açılıyor. Herschel iki tünel daha kazdı. Daha sonra da modifiye edilmiş otomobiller vasıtasıyla insanların kaçışına yardımcı oldu. Herschel yaklaşık 1000 kişinin Doğu Almanya'dan kaçmasını sağladı. Sınır kontrol noktası Checkpoint Charlie bundan 49 yıl önce inşa edildi. Bugün müze olarak kullanılan sınır noktası Soğuk Savaş zamanında birçok dramatik olaya sahne olmuştu. Bugün Berlin'in en çok ziyaret edilen müzelerinden biri.
Birçok kaçış hikayesini müzede bulmak mümkün. Örneğin 1979'da balonla Batı Almanya'ya kaçmayı başaran iki aile ya da kapılarına kaynak yapılmış bir arabayla kaçmayı başaran Doğu Almanlar. Müzeye ilgi büyük. Burayı her yıl çoğu 30 yaşın altında 850 binden fazla insan ziyaret ediyor.
Wir zeigen wenig Leid. Dagegen zeigen wir viel mehr den Mut und was dagegen getan werden konnte, gegen diesen Unrecht.
Çekilen sıkıntılardan çok cesareti ve haksızlığa karşı yapılanları burada sergiliyoruz. Bu cesaret başkalarına da emsal olabilir.
Und dieser Mut konnte wiederum den anderen Menschen Mut geben.
Başarıyla sonuçlanan bu cesaret dolu hikayeler çok önemli ve her zaman da aynı şekilde büyük önem taşımaya devam edecek.
Und dieser Mut, was wir weitergegeben hatten, durch diese Beispiele, erfolgreiche Beispiele, das war ganz wichtig und das bleibt auch ganz wichtig, denn in der Welt ist noch nicht alles so, wie man sich wünscht.
Çünkü dünyada her şey hayal ettiğimiz gibi olmuyor ne yazık ki.
Berlin Duvarı'nın izini sürmek için başka bir yöntem de yeni başlayan kano turları. 1989 yılına kadar nehir de Doğu Almanya sınır muhafızları tarafından sıkı bir şekilde kontrol ediliyordu. Kano turlarını düzenleyen bu iki Alman genç çok şanslı. Çünkü Berlin Duvarı'nın sebep olduğu acıları birebir yaşamak zorunda kalmamışlar.
Die Menschen, die da drin gewohnt haben oder gearbeitet haben, die haben jeden Tag gesehen, was sozusagen im Osten passiert.
Burada yaşayan ve çalışan insanlar her gün doğuda yaşananlara şahit olmuş. Diğer yerler tamamıyla duvarın ardında kaldığı için burası çok özel bir nokta.
Und das ist eigentlich einmalig, weil sonst waren einem die Sicht immer versperrt.
İki tur rehberi bize 1962 yılında sarhoş bir kaptanın bir gemiyi nasıl Batı Almanya'ya kaçırdığını anlatıyor.
Man hat nach diesem Ereignis mit dem Schiff das unter Wasser hier so Gitter eingebaut auf der ganzen Linie, dass man auch nicht als Schwimmer sozusagen unten durchtauchen konnte.
Bu olaydan sonra karşı kıyıya yüzerek ulaşılmasını engellemek için sınır boyunca su altına parmaklıklar inşa edildi.
Bu köprünün üzerinde 20 yıl boyunca askerler nöbet tuttu. Berlin Duvarı'nın kabusu uzun yıllar önce geride kaldı. Ancak duvarın izini süren turlar turistlerin hala büyük ilgisini çekiyor.
Das ist ein Abenteuer und das wollen Sie hören. Und wenn Sie einen dazu noch sehen können, dann ist das eben ein bisschen griffiger.
Macera dolu bu hikayeleri dinlemek istiyorlar. Buraya gelip birebir gördüklerinde hikayeler gerçeğe dönüşüyor.
Ob das irgendeinen politischen oder erzieherischen Wert hat, das kann ich nicht beurteilen.
Bunun siyasi ya da eğitici bir yanı var mı bilemem.
Her yıl Berlin'e gelen milyonlarca turistin aynı amaç uğrunda sokakları arşınlaması boşuna değil. Dünya üzerinde Soğuk Savaş'ın izlerini Berlin kadar derinden taşıyan çok az kent bulunuyor.